Arkadaşlar, bayramın ikinci günü, bayramınız kutlu olsun. Neredeyiz? Carrefour'si. Carrefour'si. Kika. Al sen de beni çek. Ben çeker misin biraz? Bitirme videoyu. Durduralım, içeride devam edelim.
Durduruyorum.
Durdur. Welcome to Kika.
Aa, hayır. Ya beni kaydırma şimdi.
Yaşasın.
Var var.
Tamam. Link gönderin. Ben de buradan okuyorum. Hadi bakalım Beyza. Ya yaşasın. Hatıra olsun. <laughs> Yakaladım seni.